Çok akıllı olmayan insanlar yaşadıkları tecrübelerden pek bir şey öğrenmezler. Akıllı insanlar yaşadıkları tecrübelerden öğrenirler, plan yaparlar ve hayatlarına öyle devam ederler. Ama çok akıllı insanlar başlarına bir şey gelmeden önce, onu deneyimlemeden önce zaten plan yapmış, hazırlıklarını yapmış ve önlemlerini almış olurlar. Sanıyorum ki bu kanalın kitlesi üçüncüsüne odaklanan insanlardan oluşuyor. Bugün de hayatımızdaki önemli sorunlardan birisine değineceğiz. Bize zarar veren zehirli, toksik insanları konuşacağız. Bu insanları bunlardan gelecek kötülüğü deneyimlemeden önce nasıl tespit edebiliriz ve bu insanlardan nasıl uzaklaşabiliriz, nasıl kurtulabiliriz, bunları konuşacağız. Sanıyorum ki videodan sonra etrafımızda görünmez bir kalkan edinmiş gibi olacağız. Lafı, girişi daha doğrusu çok uzatmadan hemen başlayalım. Zehirli insanların çok ince taktiğidir bu arkadaşlar. Size iltifat ederken bile cümlenin içine ufak ufak olumsuz mesajlar bırakırlar. Çünkü sizin kendinizi o kadar da başarılı görmenizi istemezler. Yani başarılısın ama benim kadar değilsin mesajı verirler aslında size. Her iltifatlarında cümlelerin içinde ufak ufak sizi aşağı çeken mesajlardan bu insanları tespit edebilirsiniz. İnsanların gerçek yüzünü ve kalitelerini anlamanın en kolay yollarından birisi de onlara hayır demektir. Eğer hayır dediğinizde, bir tekliflerine olumsuz bir karşılık verdiğinizde sizle iletişimleri değişiyorsa, kararınızı anlayışla karşılamıyorlarsa size saygı göstermiyorlar demektir. Size saygı göstermeyen insanla da bugün olmasa yarın çok ciddi bir sorun yaşarsınız. Burada kesinlikle çıkarcı olun. Her insandan bir şey almaya çalışın. Alamadığınız insana da tekmeyi vurun, ondan uzaklaşın demiyorum kesinlikle. Karşınızdaki insanın bir yeteneği vardır. Hayata karşı bir neşesi vardır. Dinlemekten keyif aldığınız anlatacak şeyleri vardır. Yaşamı boyunca böyle şeyler biriktirmiştir hayatında. Yani öyle ya da böyle iletişime geçtiğiniz insandan bir şeyler alırsınız. Bir kitaptan, bir filmden, bir müzikten bahseder. Bilmediğiniz bir şey öğretir size. Belki sadece güzel gülüyordur ve güzel gülmeyi o insandan öğrenirsiniz. Yani nötr insan olmaz. Bir insan sizi ya ilerletiyordur ya geriletiyordur. Size hiçbir şey katmayan insan da sizi zehirliyordur. Austin Kleon'un çok güzel bir sözü var burada. Eğer bir odada en yetenekli, en başarılı, en enerjik, en canlı insan sizseniz gidin kendinize başka bir oda bulun diyor. Özellikle iş hayatında böyle insanlara denk gelme ihtimaliniz çok yüksek. Sürekli birileriyle rekabet halindedir bu insanlar. Hayat onlar için yaşama yeri değil, rekabet etme, yarışma yeridir adeta.
İşin kötü yanı da bu insanların hedefi kendilerinin daha iyi versiyonları değil, kendilerinin başkalarının önünde olmalarıdır. Hedefledikleri tek şey budur. Daha iyi bir insan olmak değil, insanların önünde olmak. Böyle insanlar illa bir konu bulup günün birinde sizle de yarışacaklardır. Hatta belki şu an haberiniz bile yok, sizle yarışıyorlardır. Bir insan sizin yanınızda sürekli başkalarının sırlarından bahsediyorsa, hatta bu benim yakınım, bunu çok seviyorum, aramız iyi dedikleri insanların sırlarından bahsediyorsa kesin bilgi bu, yayabilirsiniz. Gün gelecek sizin sırlarınızı da başkalarına anlatacaktır. Çünkü bir gün siz o insan için başkası olabilirsiniz. Aradın, sordun, muhabbet ettin. Sonra tekrar aradın, sordun. Sonra yine, yani sürekli sen ararsan selam aldığın bir iletişime döndü aranızdaki ilişki. Eğer hep aynı kişi ilk arayan kişi olursa orada bir problem var. Karşınızdaki insan toksik, zehirli bir insan, size zarar veren bir insandır demiyorum burada ama ortada bir arkadaşlık da yoktur bence. Bunun tam olarak bir tanımını yapmaya gerek yok açıkçası. Herkes beni anlayacaktır. Bazı insanla bir araya geldiğinde kendini çok iyi hissedersin. Bazı insanla bir araya geldiğinde kendini tükenmiş hissedersin. Yorgun hissedersin. Sürekli olumsuz, sürekli negatif konuşuyordur çünkü. Sanki olumsuzluktan besleniyordur ruhu. Harry Potter'da ruh emiciler vardır bilirsiniz. Ben böyle insanları ruh emicilere benzetirim. Adeta insanın ruhunu emerler iletişime geçtiğinizde. Ve burada önemli bir uyarı olsun arkadaşlar. Zararlı olan her şeyin ortak bir özelliği vardır. Bulaşıcı olmaları. Eğer bir insanın size zarar verdiğini tespit edemiyorsanız ya da tespit ettiniz ama ondan kurtulmanın bir çözümüne bakmıyorsanız zamanla size bulaşmaya başlar ve siz de öyle bir insana dönüşmeye başlarsınız. Hayalini anlatırsın ki bu bile bazen gerçekten çok zordur. Size onun neden mümkün olmadığını söylerler. Nasıl saçma bir düşünce olduğunu söylerler. Ve şöyle de bir şey söyleyebilirler. Eğer çok mantıklı olsaydı Japonlar zaten şimdiye kadar yapmış olurlardı derler. Yani düşünceleriniz o kişiyle iletişime geçene kadar güzel kaynağından akıyorken o kişiyle iletişime geçtiğinizde anında bir baraj gibi bir set çekerler önüne. Bunun altında, bilinç altında ne yatar biliyor musunuz? Siz hayalinizden bahsederken kendisini sizin yerinize koyarlar ve o psikolojiye girdiklerinde bu işin altından kalkamayacaklarını düşündükleri için, kendilerinin bu işi yapamayacağını düşündükleri için sizin de bu işi yapamayacağınızın kararına varırlar.
Başka bir insanın başarısına sevinmek, başka bir insanın iyi gününe sevinmek ama böyle gerçekten içten sevinmek bence en büyük dostluk göstergesidir. Bunun tam tersi olarak da en büyük zararlı insan belirtisidir. Kıskançlıktan bahsediyoruz. Eğer dikkatli olursanız arkadaşlar, güzel haberi, başarınızı paylaştığınızda o ilk saniyelerdeki mimikler, gözlerdeki ifade gerçekçidir. Orada tam bir rol yapmak mümkün değildir. Oradaki bakıştan, oradaki ifadelerden, mimiklerden karşınızdaki insanın niyetini tespit edebilirsiniz. Sıradaki toksik insan tipimiz dikkatlerin sürekli kendilerinde olmasını isteyenler. Gittiğiniz her ortamda öne çıkmaya çalışırlar. Sizi hep ikinci plana atarlar. Şimdi burada tatlı, güzel güzel anlatıyoruz ama bunun hayatlarımıza yaşattığı, getirdiği çok büyük bir kaos var arkadaşlar. Bunun farkında bile değiliz. Bilinçaltımızda böyle insanlarla takıla takıla bilinçaltımızda ezik, kendini ifade edemeyen, baskılanmış birine dönüşürsünüz. Hele ki genç yaşlarda böyle bir deneyim yaşadıysanız bir ömür böyle devam etme ihtimali var maalesef. Lütfen buna çok dikkat edin. İnsan takıldığı çevrenin sahnesidir der Jim Rohn. Aynı zamanda en çok vakit geçirdiğin 5 insanın ortalamasısın fikrinin sahibi. Eğer bir insanın planlı, disiplinli, güzel bir amaç içeren, güzel bir geleceğe yürüyüşü yoksa, bir umut yoksa o insanın içinde, hayatına baktığınızda geleceğe dair o insanın iyi bir iz düşümünü görmüyorsanız bu size bulaşacaktır arkadaşlar. Yani iyiye gitmeyenlerin ortalaması sizin de iyiye gitmemenize sebep olacaktır. Şöyle bir toksik insan tipi de vardır. Kulak ve beyin koordinasyonunu çok kullanmazlar. Özellikle tartışmalarda karşı tarafın ne dediğiyle hiç ilgilenmezler. Ezberinde olanları frontal loba, yani düşünme, analiz etme, akletme kısmına hiç uğratmadan ezbere böyle makineli tüfek gibi döktürürler. Karşı tarafın duygularını, karşı tarafın söyledikleriyle hiç ilgilenmezler. Dinlemeyen insan gelişime kapalı insandır arkadaşlar ve sizi ilgilendiren kısmı olayın şu: dinlemeyen insanlar karşıdaki insanı da gelişime kapatır. Bu özellikle genç arkadaşlarımın okul sıralarında çokça başına gelen bir şeydir. Böyle hep dalga kafasında yaşayan gençler ağırlıklı ama herkesten de çıkabilir bu insanlar vardır. Sürekli birileriyle dalga geçerler. Sürekli birilerini ezmeye çalışırlar. Lakap takmaya çalışırlar. Ama o eğlenceli gibi söyledikleri şeyin karşı tarafta yaşattığı o çöküşü, o hissiyatı asla bilmezler. Hatta ibre kendilerine döndüğünde, birisi kendileriyle dalga geçmeye çalıştığında asla buna izin vermezler. Çok sert bir duruş sergilerler. Onlar için herkes kendi tiyatro sahnelerinde bir eğlence, bir dalga geçme Objesidir. Bundan öteye insanları onlara verdikleri değeri asla götürmezler. Maalesef şirketlerde de yetişkinler içinden bile böyle insanlar çıkabiliyor. Böyle insanlar sadece zehirli, sadece zararlı insanlardır. Bu bahsettiğimiz zehirli, zararlı, toksik insanlar yaşamımız boyunca yaşadığımız streste çok önemli bir paya sahip arkadaşlar. Ve yaşadığımız stresler uzadıkça, bunu daha önceki videolarda da konuşmuştuk, beynimizdeki nöronlara nöroplastisite olarak, yani baya baya fiziki olarak zarar veriyor. Yaşadığımız stresler sağlık sorunlarına yol açıyor. Yani şöyle bir durum yok. Ya şu kişi zamanında bana şöyle bir zarar vermişti, şu konularda beni zehirlemişti ama neyse ki o stres geçti. Hayır, o zararı biz üzerimizde yıllarca taşıyor olabiliriz. Peki böyle zararlı, böyle toksik insanlara karşı neler yapabiliriz? Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Biz istemedikten sonra kimse bize zarar veremez. Bunu kabul etmedikten sonra olayları çözmenin de bir mümkünatı yok maalesef. Bu ilk adımı geçersek eğer, yani ben istersem bana zarar veren insanları durdurabilirim ve bunun önüne geçebilirim adımını attıktan sonra benim tespit edebildiğim bu insanlardan kurtulmanın 4 yöntemi var. Birinci yöntem şu, konuyla ilgili araştırma yaparken 85 yaşında bir avukatın şöyle bir söylemine denk gelmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam 60 yıl avukatlık yaptım. Davaların neredeyse tamamı birbirine güvenen yakın ilişkideki insanlar arasındaydı. Ne yazık ki bunu çok şaşırıyoruz bazen ama biriyle dostluk kurmak kendini kullandırmaya açmak anlamına gelmemeli. Seviyemizi daima korumak bu toksik insanlara karşı onları iç hassas çemberimize alma konusunda edinebileceğimiz en güvenli kalkanlardan birisi olacak. Dolayısıyla ilk yöntemimiz, hani videonun başında söyledim ya, daha akıllı insanlar olaylar gerçekleşmeden önlem alır. İlk önlemimiz bu. Sadece güven üzerine kurulan ilişkilerden kaçınmaya çalışmak. Olabildiğince herkesle bir şekilde mesafeyi korumak. İkinci yöntem, diyelim hayatınıza aldığınız birisi size zarar veriyor. Bunu tespit ettiniz. En kibar anlamda o ortamdan uzaklaşmaya çalışın. Çünkü münakaşaya girmek, tartışmanın içine girmek iki tarafı da bir şekilde zarar verir. Hesaplaşmak, ödeşmek, intikam psikolojisine girmek, ya ben niye gidiyorum o gitsin demek ilkel şeyler. Bence boş verin o ortamı, eğer mümkünse terk edin, o ortamdan uzaklaşın. Üçüncü yöntem yüzleşmek. Eğer içinde bulunduğunuz bu zarar gören durumu karşınızdaki size zarar veren, sizi zehirleyen insanla iletişime geçerek, konuşarak, diyalogla çözebileceğinizi düşünüyorsanız bunu yapabilirsiniz tabii ki ama bunu en akıllıca yollarla yapmalısınız. Bazen korkutucu gözükebiliyor gerçekten böyle gergin anlarda karşınızdakiyle iletişime geçmek. Özellikle size zarar verdiğini düşündüğünüz kişiye bak ben böyle bir iletişim istemiyorum, bak sen bana bu bu durumlardan ötürü zarar veriyorsun demek Zor ve korkutucu gözükebilir ama şaşırtıcı şekilde işe de yarayabilir. Bunu tabii ki en iyi gözlemleyecek, en iyi tartacak ve bunun kararını alacak sizsiniz. Dördüncü yöntem bence en zoru. Önlem almaya çalıştınız, olmadı, hayatınıza girdi ve size zarar veriyor. Uzaklaşmayı deneyemiyorsunuz. Yüzleşmek işe yaramadı. O ortamda devam etmek zorundasınız. Şöyle bir önerim olacak burada. O kişiyle iletişimi saygı çerçevesinde ortamı da çok germeden olabildiğince azaltın. Ama en önemlisi kendiniz için en iyi hayatı yaşadığınızdan emin olun arkadaşlar. Sadece buna odaklanın. O kişiden çok daha iyi yerlere gelin ve sizdeki bu değişimin iyi bir izleyicisi haline getirin o kişiyi. Yani onun hayatınıza dahil olmasını, onun size zarar vermesini en azından minimuma indirerek buradaki zarar ilişkisini ilerlemeniz açısından bir motivasyona döndürün. Biliyorum olayın içinde o gergin anlarda size zarar veren o zehirli, o toksik insanlarla bir aradayken sanki zaman hiç geçmeyecek, sanki bir ömür o insanlar başınıza bela olacak gibi gözüküyor. Ama öyle değil. Zaman geçiyor. O insanların, belki geceleri sizi uyutmayan o zararlı insanların gün geliyor isimlerini bile unutuyorsunuz. Sizin eklemek istediklerinizi de çok merak ediyorum açıkçası. Bu zararlı, toksik, bizi zehirleyen insanların daha ne özellikleri olabilir? Sizin ilk aklınıza gelen düşündüğünüzde bunları yazın ve böyle insanlardan kurtulma yöntemine dair önerileriniz varsa lütfen bunları yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkürler. Birkaç gün sonra yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.